Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Shadowgun oynuyoruz. Shadowgun Legends olarak geçiyor. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Ve bıraktım. Şimdi bölümler halinde tekrar bir seriye başlayacağız. Evet. Şöyle tamam. Böyle uzay istasyonlarından görevler yaparak silahlar, zırhlar vesaire şeyler alıyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Zaten yeni başladığımı görevden anlarsınız. Evet. Şuraları da okuyabilirsiniz. Evet, başladık. Oyun bu şekilde. Şöyle çekelim. Ben bir ayarlarımı yapayım. Şu şekilde kontrolle. Ayarlar. Otomatik atış. Buton. Otomatik atış kapalı. Tamam. Tamam. Oyuna geçelim. <laughs> Hayır. Bunu sana ayırmayacağım. Biraz tekliyle öldürelim. Çünkü bu teklinin bitince animasyonu çok güzel göstereceğim şimdi. Bakın gördünüz mü? Çok güzel yapıyor bu tekli olayını. Kullanıyordum tekli. Bayağıdır oynamadığım için bozuk ha. Hadi bakayım. Patlattık. Evet, geri çekilmiştik. Tekrar gidelim. Şu tarafta adam olması lazım. Hayır. Tamamdır. Şunu al. Şöyle mermi falan da toplayabiliyoruz. Bu arada bir zırh kazandık. Hop. Hayır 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 hayır. Evet. Bu arada boss yani kaptanları lekeli uruk diye geçiyor. Onu öldürürüm. Tamam. Git git git. Bas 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 bas. Evet. Bastık.
Evet bazukayı çekeceğim burada. Veya geri mi dönüyoruz? Bunlar bizden galiba. Aa, buz geldi. Aynen öyle. Evet. Hedef güncellendi. Buz. Hadi bakayım. Al sunu içine. Evet. Sunu da al içine. Şu şekilde. Oo, çok sıktı, çok sıktı, çok sıktı. Titan'ı yok ediyorum. Yok edildi. Evet. Evet. Kazandık. Yani Titan'ı yok ettik. Görev başarılı dedi. Sinyal araştırıldı. Tamamlandı. Evet. Savaş gazisi rozet falan verdi. Geri dönüyoruz galiba. Bu arada devam etmesi için bir 5-10 like olursa çok mutlu olurum gerçekten. Yani devam etmesi için 5-10 like çok iyi olur. Eğer oyunu beğendiyseniz like atmayı tek unutmayın. Bu arada
I like crashing waves, but I wanna see them at first light after a long night. And see the sky take shape, but I wanna see the stars burn after I had my turn. And ooh, ooh, you're working so hard. You played your card, so what's the payoff? And ooh, ooh, big talk is cheap. You gotta go deeper than deep to get me up, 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 to get me up.
Adam. Evet. Şunları da temizledik. Daha oo, tamam temizledim. Gelin buraya gelin. Dur şunu alacağım değil mi? Şu an bunu yapıyorum. Galiba onlar gelmeyecek. Ben basayım. Bug'a girdi. Heh, okey. He. Hayır hayır hayır. Tamam temizledik. Yanlışlıkla tıkladık galiba. Devam ediyoruz. Evet şunu çalıştıracağım. Yok çalıştırmayacak mısın? Bu neymiş? Açalım ve görelim. Oo, pantolon verdi. Yani zırh. Şunu açalım. Koparttık.
Şurayı da kopartıyoruz galiba. Yani buna taktık. A kanadı çevrim içi dedi. Hedef güncellendi. Ne taraf hedef verdi? Şuraya. Mermiyi de toplayalım gidelim bak. Bastık pusa. Gidiyoruz. Savaş çıktı. Hop. Tamam, ben bunların hepsini buradan indireceğim. Tamam. Oo, buz var. Çoğalıyorlar ya. Mermim az. Şunları temizliyorum. Ah, hayır hayır hayır. Yapma, hayır. Hadi yat aşağı. Atladık. Piyadeyi öldürdük. Oyna, vur vur vur. Hayır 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 hayır. Dur bir dakika bir dakika. Bir dakika. Yok, gerek yok. Ops. Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin. Temizle onu, temizle. Hadi bakayım, görüşürüz. Görüşürüz. Aldım onu. Evet. Temizledik, ele geçirdik. Şunu da patlatabilirdik. Şöyle. Gözetleme kulesini ele geçirdi. Evet. Şuraya basacağız, tahliye. Evet, yine bekliyoruz. Baskını da bitirdik. Piyadeler gözetleme kulesini güvenlik altına aldılar. Bölgede yapacakları operasyonlar için güçlü bir komutan merkezi olacak dedi. Şuradaki yazıda. Evet, bir görev daha yapar. Videoyu sonlandırırız. Evet, bir görevden daha çıktık. Bayağı bir ödül geldi sola bakınca. Evet, rütbemiz de tamam. Geri diyoruz. Kullan. Evet.
Bu aynı güçte galiba. Geri deyip şu tüm zırhlarımı satmak istiyorum. Silahlarımı, gereksiz silahlar filan. Silahlarımızı da satacağım. Evet, silahları da sattık. Ah, dur bir dakika. Onun bize bir görev verecek galiba. Görevler. Aa, bir şey aldık. Dur, bunu çözdürüyorduk değil mi? Bir dakika. Geride. Şuradan. Bunu nasıl yapıyoruz? Galiba. Aynen, orada çözüyor. Çözüyordu orada. Evet. Pedro. Desifre et. Evet. Tabanca çıktı. Güzel destansı. Kullanıyorum. Evet, bu görevde bozuka. Evet, gittik. Ben oyunu beğendim. Siz de beğendiyseniz. Lütfen unutma, gerisi detaylarını asla kimseyle paylaşma. Metrin asla sana kişisel bilgini sormayacaktır.
Keep spending most our lives living in a gangster's paradise. Been spending most their lives living in a gangster's paradise. We keep spending most our lives living in a gangster's paradise.
Evet, bekliyoruz.
We keep spending most our lives living in a gangster's paradise.
Açıldı. Açıldı. Hadi. Hızlı. Biraz bekleyeceğiz. Evet, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Evet, hadi Basıyoruz.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we've hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we've hurt are you
Öldür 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 şunu.
Keep spending most our lives gangster's paradise.
Öldü, tamam.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Adam adam adam.
Keep spending most our lives living in
Nerede? Buradasın, gel. Patlayıcı varili patlatırsam ölür. Tamam. Gel sen de. Sen de gittin. Sen de gittin piyade. Tamamdır. Aa, hayır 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 hayır. Tabancayı çekme. Evet. Özel silahımı çektim. Hop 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 hop. Teker teker atacağım. Yanımda şöyle. Öldür öldür. Aynen. Bu şekilde.
Keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise.
Şöyle.
We keep spending most our lives living in
Görünüşe göre tüm sinyal verilerinin en üst güvertedeki merkezde olduğunu söylüyor falan filan diyor. Hedef güncellendi. Oo, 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 geldiler geldiler. Tamam, temiz. Bir. Geri geri geri. Ben şunu hemen açıyorum, bir dakika. Galiba bunları kırıyorduk. Yok, o bu değilmiş. Baksanıza içlerinde neler var. Hadi. Oo, piyadeler piyadeler. Bir dakika, ben oyunun sesine bir bakacağım. Evet. Evet. Yukarı kata çıkacağız. Neredeyse vardım. Tetikte ol. Veri merkezi sıkı korunuyor olmalı. Görürüz komutan. Oo, piyadeler.
Piyadeler ve dikenler çok kolay oluyor benim için. Gerçekten sıkı korunuyor. Ölmemek için direniyorum. Şunlar çok gıcık verici bir şeyler, canavarlar ya. Mantar gibi geliyorlar ya. Siz de sıra gelin. Dürbüne gerek yok. Evet, gelen çarpı. Herifleri diğer gezegenlerde sinyal verileri topluyor. Hadi sol sinyalin kaynağını bulalım diyor. Hemen bulalım. Neredeler? Aslında. Basardım. Sos Nova Callisto'daki barajdan ilerliyor. Nereden ilerliyor? Görev. Evet, bunlar videonun da sonuna geliyoruz. Bir ana menüye dönelim. Evet, ben çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim aslında. Zaten oynadığım bir oyundu. Dediğim gibi devamının gelmesi için like atmanız yeterli. Evet, bizimki yine şekiller yapıyor. Sağınım da bayağı yükseldi. 98 oldu. Rütbe de atladık. 3 rütbe. Güzel. Biz direkt geri diyelim. Yetenekler de açıldı.
Evet. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.